Toaso, Tofaş Oto Fabrikaları önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde eksi on beş, iki bin yirmi beş yılı primi yüzde eksi on iki, son bir yıldaki primi yüzde eksi yirmi dokuz. Ee, Toaso'da son bir yılda e, ve yakın zamanda yatırımcısına para kazandırmamış hisselerden bir tanesi. Zaten Borsa İstanbul'un düşüşüyle beraber burada da bir gap boşluğu olduğunu görüyoruz. Efendim burada yüz altmış üç on bölgesi bir destek bölgesi. Ekranın sol tarafında biraz daha geçmişe gidersek çalışmış bir bölge. Ee, bu bölgelerde biraz daha akümülasyon yapma ihtimali yükseliyor hissenin. Bakın burada yaklaşık bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki haftadır hemen hemen bu bölgede. Ee, tabii haber bazlı da bir düşüş var ama teknik anlamda tutunduğu bölgeyi görüyorsunuz. yüz doksan dört doksana kadar yükselişleri biz normal karşılarız. Hem bir gap boşluğunu da ufak kapatmış olur. Buraya kadar yükselişleri normal karşılarız ama burada bir kar satışıyla karşılaşırsa yeniden yüz altmış üç bölgesi ters test edilebilir. Bunu da ifade edelim. Elinde olanlar için, yeni alım yapacaklar için ise yüz altmış üç bölgesinden kademeli tercih edilebilir. Efendim yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Ama daha eğer yüz doksan dördün üzerinde günlük kapanışlar başlarsa şuradaki tarihi zirve seviyelerine kadar bir hareketin hızlanma ihtimali de var. Toaso için bunu da ifade etmiş olalım efendim. Peki.